Şimdi acil hazırlanmam lazım çünkü Eda beni bekliyor. Ay Esra, karıştırdım. Dün de Eda'ylaydım. Sosyal kelebeğim bugünlerde. Koltuk altlarım kokmuyor, deodorant sıkayım. Yok ya, aşırı rüzgarlı. Giyeceğim Esra'cığım, kusura bakma. Sağlığım senden çok az bir tık daha önemli. Kürkümü de giyeyim. Bu arada bu kürk de oluyor, o yüzden bu tarafını da çevirebilirim. Uf, nefes nefese kaldım. Okey, hazırım. Çıkabilirim. Çakmağımı alayım, kahvemi içemedim, Allah kahretsin.
Alnımdan bak.
Şimdi bedene geldik, biraz alışveriş yapalım dedik. Yani daha doğrusu Esra yapayım dedi. Ben de birkaç tişört beğendim. Evde gösteririm. Bütün param bitti. sıfır beşe çekeyim de Hobbit gibi çık. Hobbit.
O şeyi vermiyor.
Esra götten verecekmiş.
Yapma. <laughs> Anlaşılmaz. Evet arkadaşlar.
Başarılarının devamını dilerim. Yapma şöyle hareketler, ondan sonra Insta'na isteyecekler.
<laughs> Neyimi isteyecekler? Boy farkımız.
Boyu bir on. <laughs> bir on boyu.
Gözükmüyor mu? Sadece yüzümü çek.
Ne Starbucks'a gidiyorum.
Yokum aslında ben.
Aslında Esra şey, yeğenimin burada fotoğrafını çektim çöpün yanında, biraz daha büyüsün.
Ya.
Seni çöpten bulduk.
Amaç?
Neyse. Hadi Starbucks'ta görüşürüz. Fırtına çıktı. İşe gidecek bu. Bu işe gidecek, çıkan fırtınaya bakın. Aa, şansımızı sikeyim. Sel çıktı resmen. Taş yağıyor. Dışarı sel götürüyor ve bizimkiler tutturdu. Dışarı çıkalım diye. Oha. Adam iş. Ne kadar büyük. Olmuş.
Benim tipim kaymış, senin saçların güzel. Uzasa ben siyah seviyorum sana demiştim.
Evet arkadaşlar, iğrenç bir taksiciyle birlikteydik.
Evet, aldatıyordu.
Aldatıyor ve telefonu sarı diye birisi kayıtta. O arada dedi ki tribini çekemem dedi ve mesajları sildi.
Sarıyı bilmiyor. O, o mu?
Evet.
Oha, ben onu şey sandım. Se- koca karısı sandım, eve gidince konuşacağız dediğini düşündüm.
Hayır, senin tribini geçe çekemem iftar vakti.
Meğersem
Adam bizi taksiye alıyor.
bak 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 kadın aldatıyor.
Taksiye alıyor, diyor ki yok iftar saati yok. Almışsın kardeşim be, hayrına mı götürüyorsun beni?
Ya.
Beni hayrına götüreceksen konuş. Hayrına götürmeyeceksen sus.
Ay.
Az önce bir şok geçirdim.
Ee, şimdi bize yüksek limitli bir kart çıktı. Yani bize göre yüksek limitli bir kart çıktı. Ve biz götü başı dağıtmış gibi harcadık. Yani bir sürü ürün aldık. Bunları taksite böldük. Ee,
Şöyle kendi kendine konuşuyorum.
vlog.
Vlog.
Ben bunu iki ay ertelemeli sandım. İki ay vadeliymiş. Bu ay felaket bir borç girdi bize. İnanılmaz bir borç girdi. Dedim ki bireysel emekliliğimi...
Su ister misin?
Hayır. Başım dönüyor.
Soğuk su.
<laughs> Bireysel emekliliğimi iptal ettim.
Şunu düzgün çek. Gıdı pozisyonunda çekme.
Benim gıdım yok. Bireysel,
Benim var.
bireysel emekliliğimi iptal edeyim dedim. Sonra dedim ki on seneye bitiyor zaten benim bireysel emekliliğim.
Bak gıdı pozisyonu oldu gene.
Gıdım yok Yasemin. Bak yok. Yok.
Gıdı pozisyonu ama güzel çıkmıyor öyle.
Sus artık, şunu anlatayım. Bireysel emekliliğimi bir açtım. Bitiş senesi iki bin altmış üç. Selam. Dün o kadar yorucu bir gündü ki ve vlogları çektikten sonra direkt yattım. Yani vloglar değil de daha doğrusu iki üç parça bir şey çektim. Çok curcunaydı her yer. Başım hiç kaldırmadı, direkt yattım, uyudum. Ee, bugün sabah çok geç kalktım. Yani çok geç dediğim onda kalktım. Normalde ben artık sekizde falan kalktığım için hatta altı değişiyor bu hep. Sinir oldum kendime. sekizde bir uyandım, dedim hayır hayır kalkamayacağım çünkü birde yattım dün. Öyle şimdi odam darma duman. Yani darma duman değil de biraz dağınık. Ee, biraz dağınık odaları toplayınca toplanabiliyor arkadaşlar. Bunu fark ettim. O yüzden hemen toplamaya başladım. Toplayacağım. Kahvaltımı yaptım. Saat on bir falan şu an. Öyle. Psikoloğum <laughs> Psikoloğum beni terk etti. Aa. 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 Gitti bütün paramı amına koyayım. Bir daha gitmeyeceğim psikoloğa.
Allah. Ay Allah. Elifcan. Ay belanı sikeyim. Ama siktir git. Ay siktir git kapat.
Azra evin barkın yok mu?
Hello. Evet arkadaşlar bugün Dilber.
Gel öpeyim kız.
Dilber'in.
Asla beş saat önce hırsızlık yaparken yakalandım. <laughs>
Ben yakalanmadım arkadaşlar. Ben diyorum, ben dedim onlara, dedim ki benim elim ayağım titrer dedim. Ben belli ederim, gelmeyeyim. Bana dediler sen de gel. Ben dedim ben belli ederim. Ama isterseniz geliyor.
Ee,
<laughs> Ben belli etmeden onlar kendilerini belli etmiş zaten.
gerizekalılar beş yüz liralık şey çalıyor ve yakalanıyorlar. Ben hemen koşarak roleplay'de.
Oğlum benim girmeye de götüm yemedi. Açıkça söyleyeyim. Önünden geçtim, içine girdim, çıktım. Ama gidip sormaya götüm yemedi.
Oğlum girip diyeceksin ki sen bunun ben bunun ablasıyım, böyle böyle bir bok yemiş.
Sen o şekilde mi söyledin?
Ben öyle söyleyecektim. Sana da dedim ki götü korkaklar, ne diyecek adam? Orada orada bir tane yapıştırsan zaten anlayacak.
Ee, ne oldu yani? Sen girdin ne dedin?
Dur girmedim, ben gelince şey diyecektim. Bakamıyorum yüzüne.
Ha, ha Allah belanı versin.
Bakamıyorum. Yazıklar olsun sana, annemi aradım. Yemin ediyorum geberteceğim seni. Okul arkadaşlarından duydum burada olduğunu. İt. Böyle yapacağım.
Ha.
Diyorum falan. Ondan sonra bir tane çakacağım dedim. Adam acı. Sonra kasaya gideceğiz. Diyeceğim ki ne kadarlık şey çaldılar. Şu kadar şu kadar. Tamam ben ödüyorum, alın bunlar da size kalsın diyeceğim dedim.
E, bak ben biliyordum böyle bir şerefsizlik yapmış, beş yüz liralık çalmış. Yoksa ben de de gidecektim okula, hani toplayacaktım, kaldılar. Gidip kurtaralım, kurtaralım. Ailelerine haber gitmesin maksat.
Bir de böyle yapıyorlar. Yok kanka sen ee, neydi? Ee, dördümüzün arasında kalsın. Dedim bütün herkes duydu geri zekalı.
Herkes mi?
Dur. Şimdi biz e, Mikel'e gidiyoruz.
Çekme beni.
Bir şey diyeceğim Yusuf.
Seni var ya şikayet edeceğim.
Geçen gün bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Abi YouTube kanalındaki
Hayır, geçen gün el geçti.
Elifcan.
Şöyle <laughs>
Elifcan.
söyleme Elif canı.
Elifcan.
O şey geçti, ben orada şey yaptım. Böyle böyle bir şeyler yaptım. Bu da gitmiş atmış.
Ne yapayım? Bu benim...
Hakkını vermek lazım.
Kes sesini amına koyayım ya.
Burada kim? Çekin abi. Kanka gel Mikele.
Sana yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun.
Kahve.
Sana yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Gerçekten kalbimi kırdın.
Kalbim kırıldı.
Yok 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 istemem yok tövbe.
Ben ne diyordum? Ben YouTube kanalında son videosunda benim tipimi görsene, ağzımı açıp böyle ekrana bakıyorum.
Ben de çok kötüyüm. Ben aşırı kötüyüm.
Ama bu şov dünyası.
Şov dünyası falan değil.
Influencerlar, influ...
Tipimi görsen bir de arkada dedikodu yapıyorum insanlara.
Benim yaptığım hareket yapıyorum amına koyayım.
Düzgün davranın vlogumla.
Ya bunları ben bilmiyorum şimdi, aniden çekiyorsun. O mer bugün mesela merdivenden düştüğümüz kahkaha attığımız videoya koyarsan seni döverim.
Onu kesin koyacağım.
Elifcan. Elifcan.
Neyse burası karıştı. Ben bu arada işe girdim ama tek sorun iş...
Ya girdiği işe de var ya ama.
E...
Girdiği işe sokayım. Erotik shop'a girmiş amına koyayım.
Dur bir TikTok çekeceğim. Dur dur bacınla mı? <laughs> Ya bak konuşturma. Yapma yapma valla sikerim ha. Ölsün sikeyim. Bir dakika dur bir dakika dur, TikTok'a başladım iki dakika dur. Pavyon partolu, partolonun önce <laughs> anana girsin tamam mı? Önce anana girsin. O elin bütün parmaklarım var ya şu tırnakları ananın önünde böyle dönsün tamam mı? Duyuyor insanlar. Duysunlar bana ben küfür ettiriyorlar.
Gene ortalık karıştı, bok gölü oldu ve ben kaçtım. <laughs> O anları çekemedim. Çok fazla erkek muhabbeti vardı, kusura bakmayın. Şimdi evime doğru uçmam lazım. Doğum günüm var gene. Bitmiyor. Bizim ailenin doğum günleri bitmiyor. Vlog şimdi işe gideceğim. on dakika çıkacağım. Ee, hazırlandım. Süslendim püslendim. Yeni işim hakkında biraz sizle konuşmak istiyorum. Şöyle ki ben bildiğiniz gibi yeni bir işe başladım. Bugün ilk günüm. İş pek güzel değil açıkçası. E şurada sivilce var. Yani güzel değil dememin tek bir sebebi var. Geri aldığım yorumlar farklı insanlardan. Ama iş iştir. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Kombinim böyle. Ama çorapları değiştireyim. Kırmızı çorap olmaz. Gri giyeyim. Ee, ne giysem bilemiyorum ayakkabı açısından. Adidas mı giysem, Rugan ayakkabı mı giysem. İkisi de işe uygun değil ama Ruganlar daha uygun. Şimdi işten çıktım. Erken gönderdiler. Çok fazla satış yapmışım ilk günüme göre.